Balıkesir Aktüel TV izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir'in gündemi programıyla karşınızdayız. Dilimizin döndüğünce gündemdeki haberleri sizlere anlatmaya çalışacağız. Yanımda gazeteci, yazar Süleyman Namlı var. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Konularımıza giriş yapalım isterseniz yavaştan.
Şöyle yapalım istersen Şeydacığım.
Tabii.
Balıkesir Aktüel TV izleyicilerine ben de teşekkür ediyorum. Bundan böyle bir konsepte daha önce canlı olarak yayınlıyorduk Facebook'tan. Ara ara canlı olarak da yapacağımız bir programı Balıkesir'de gündeme dair konuları seninle birlikte naçizane yorumlamaya çalışacağız.
Evet.
İstersen konularımızda da başlayabiliriz. Bakalım gündemde neler varmış. Halkın zaten malum gündemi korona ama farklı gündemde bir şeyler varsa da onları da dilimizin döndüğünce Aktüel TV ekranlarına yansıtmaya çalışacağız.
Evet. Başlayalım o zaman.
Evet.
Biliyorsunuz ki valimiz değişti. Yeni valimiz kim oldu?
Evet.
Onun hakkında biraz bilgi bize verir misiniz?
Şimdi eski valimiz Ersin Yazıcı'ydı.
Evet.
Başarılı bir görev sonunda Antalya'ya vali olarak atandı.
Ataması yapıldı.
Balıkesir'de yanılmıyorsam 1970'li tarihlerden itibaren ilk defa bu kadar uzun süre bir vali görev aldı. Başarılı da işlerin altına imza attı. Çok önemli polemikler içerisine girmedi. Sorunlara çözüm odaklı bir yaklaşımda bulundu Ersin Yazıcı ve herkes tarafından da sevilen bir vali olarak akıllarda, tabii halkın içindeydi, akıllarda kaldı.
Evet. Halkın içindeydi aslında.
Ersin Yazıcı tabii buradaki Balıkesir'deki yaptığı işlerin mükafatı olarak da Antalya gibi turizm açısından önemli bir yere gitti. Tabii ben şimdi başka bir ile övemem Balıkesir olduğu için. Ben Balıkesir'i överim. Güzel bir ile gitti diyelim. Benim için Balıkesir daha önemli. Yerine kim geldi? Yerine de Burdur valisi Hasan Şıldak geldi.
Evet.
Nereden tanıyoruz Sayın Valimizi? O da geçtiğimiz günlerde makamına geçti artık. Bir şekilde devir teslimler yapıldı.
Evet, görevine başladım.
Görevine başladı dediğin gibi. Burdur'da Salda var biliyorsun, Salda Gölü. Orada bir polemikler olmuştu. Salda Gölü'nün kumlarının bir inşaat malzemesi gibi bir şeylerle kullanıldığı şeklinde. Vali hemen olaya el atmıştı Hasan Bey ve olayı hemen orada çözdü.
Hı hı.
Hatta kameralarla orada yapılacak işleri halka göstermek açısından kameralarla orada ne yapıldığını bir şekilde şeffaflık ilkesi gereği bunu yaptı. Valinin bu etki tepkiyi çok hızlı alıyor olması Balıkesir için de bence bir şans diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hasan Şıldak Ayvacıklı. Balıkesir'in sorunlarını en iyi bilebilecek kişi Balıkesir'e yakın muhitten olması gerekirdi.
Evet.
Bence bu açıdan da
Bölgeyi, şartları, her şeye hakim olduğunu düşünüyoruz.
evet, Ayvacık olması, yani zaten Ayvacık belki Çanakkale'den bile uzak, yani Ayvacık Balıkesir'in bir ilçesi gibi sonuç itibariyle.
Evet.
Bence güzel bir atama oldu.
O zaman biz de buradan valimize Hasan Şıldak'a yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Evet. Şimdi ben burada bir not aldım ama senin de tabii notların önünde var. Ben Akçay'daki ışıklardaki kazalarla alakalı buradan yeni valimize, Büyükşehir Belediye Başkanı'na da ve Balıkesir milletvekillerinin kaybolan 9 tane milletvekilimiz var bizim.
Hı hı.
Yok, kayıp. Evet, gözükmüyorlar.
Gözükmüyorlar.
Kayıp onlar. Balıkesirli milletvekillerimize de buradan seslenmek istiyorum. Balıkesir'de benim gördüğüm milletvekilleri yok. 9 tane milletvekili, hiçbiri yok. Arada bir Ahmet Akın'ı görüyoruz. Ahmet Akın bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bazen Mustafa Can Bey'i görüyorum fotoğraflarda. Fotoğraf çekiyor çünkü genelde. Mustafa Can Bey'i görüyorum. Onun dışında Yücel Yılmaz sağda ve Ersin Yazıcı sağdaydı geçtiğimiz valimiz.
Evet.
Herhalde yeni bir sistem, yeni bir teknoloji, yeni bir tarz gelişti. Milletvekilleri farklı bir yerde görev alıyorlar.
Onlar arkada kalıyorlar sanki.
Ben anlamıyorum yani halkın sorunları var. Halkın sorunlarına eğilmesi, milletin vekilisiniz siz ve milletin vekili sorunlara dile getirmesi lazım. Akçay ışıklarda kaza oldu. Gazeteci arkadaşlarım sürekli yazıyorlar.
Bu kaçıncı kaza?
Onu diyeceğim. Her hafta bir kaza oluyor. Birisinde ölüyor insanlar. Yani bu, yani insan hayatı bu kadar kolay olmamalı. Cidden söylüyorum. Mesela Dursun Bey yolu. Geçtiğimiz günlerde Dursun Bey yolunda 6 kişi öldü. Yani o yoldan bir kere gidin. Kod farkları var. Ondan sonra eğim hataları var.
Evet, evet.
Yani bunu gerçi bazı gazeteci arkadaşlarımız gitti. Yolda eğim hatası yok falan dedi ama tabii o kazanın olduğu bölgeyi gördü. Yani bir önceki yerlerde var. Edremit yolunda Şapçı rampasında biz Aktüel TV olarak yazdık. Eğim hatası var ya. Ters verilmiş eğim. Gözle görülen bir şey. İlla birinin ölmesi mi gerekiyor? Balıkesirli milletvekilleri bu sorunları nasıl dile getirmeleri gerekiyor? Ben bunu anlamış değilim. Biraz böyle feveran ediyorum. Biraz konuşuyorum ama
Evet, evet. Yani haklı isyan bunlar da aslında.
sonuç itibariyle birileri ölüyor şeyde ve hiçbir şey yapılmıyor.
Evet.
Bu bakın genel iktidarı eleştirmek, muhalefetin şeyi tarzı değil. Bu Balıkesir, yani sen Ankara'ya gittiğin zaman Balıkesir milletvekili olarak Sayın Bakanım ya bizim burada böyle bir kör noktamız var ya. Yani bunu bir çözebilirsek deseniz yani kim size hayır diyecek yani.
Evet. Yani sonuçta can kaybı oluyor yani orada.
Siz ne için gidiyorsunuz Ankara'ya? Ankara'ya şunun için gidiyorsunuz. Falan kişinin damadını şuraya alalım. Falan kişinin arkadaşını buraya alalım. Falan kişinin bilmem nesini şuraya alalım diye giderseniz adamlar da Balıkesir'den bu arkadaşlar geliyor. Onların istediği atamaları şunları bunları yapalım arkadaşlar diyor, gönderiyor. Yani birazcık daha sorunlara yönelik çözümler bulmaya çalışalım diye ben burada bir araya gireyim.
Evet, evet.
Senin yine konuya devam edelim.
Balıkesir'de vakalar sence neden yükseliyor? Yani kavşak noktası olduğundan dolayı mı? Bunun sebebi mi?
Şimdi bakın Balıkesir'le alakalı çok fazla söylenen söz var.
Deniyor ki Balıkesir'de kurallara uyulmuyor.
Hı hı.
Balıkesirli vatandaşlar kurallara uymadığı için korona sayısı artıyor. Bu aslında bir önceki valimiz Ersin Yazıcı açıklamıştı gar önündeki gazetecilere yönelik yaptığı açıklamada. Balıkesir'deki vakaların artmasının temel sebebi kavşak noktasında olması. Manisa, İzmir, İstanbul ve Bursa.
Çanakkale.
Evet, Çanakkale belki geçiş güzergahında gene ama 4-5 tane büyük şehri, yani Türkiye'nin nüfus yükünü taşıyan illerin tam ortasında yer alıyor.
Hı hı.
Yani bir şekilde ve bunlara da tedarik zinciri açısından da tarımsal olsun, hayvancılık olsun buraya girmek zorunda. Yani mutlaka buradan geçmek zorunda bir kargocusu, şu, evet, ticaret.
O ticareti yapmak zorunda.
Ve bu açıdan da Balıkesir önlemlerini daha sıkı tutmak zorunda. Çünkü geçiş güzergahında.
Evet, evet.
Yani şöyle anlatmak gerekirse İstanbul'dan kalkıp Muğla'ya gitmek isteyen bir vatandaş yeni yolu kullanmıyorsa eğer, Çanakkale üzerinden geliyorsa Edremit'te durdu, bir çay içti. Ve koronalı. Ne oldu? Koronayı bulaştırdı.
En kısa yoldan, evet.
Yani bu açıdan mesela Susurluk. İstanbul biliyorsunuz, Susurluk yolunu görüyorsunuz, kaç kilometre kuyruk oluyor.
Evet, evet.
Belki yeni yolu kullanmazlarsa diye düşünüyorum ben. Yeni yolu kullanırsa direkt İzmir'e gider zaten. Öyle bir sıkıntı olmaz. Bundan dolayı Balıkesir'deki vaka oranları gün be gün arttı. Bunu böyle söyleyebiliriz. İstersen genel vaka ve elimize geçen son teyit ettiğimiz bilgileri de Balıkesirlerle paylaşalım.
Paylaşalım.
Genel vaka 1008, vefatımız 64. 100'e yakın vatandaşımız hastanelerde tedavi görüyor. 800'ün üzerinde de taburcu var. Yani 800 küsurat da 800'ün üzerinde taburcu var. Bandırma 220, 6 Eylül 139, Edremit 133, Karesi 123, Gönen 96, Bigadiç 43, Sındırgı 26, İvrindi 23, Dursunbey 63, Marmara 19, Susurluk 16, Burhaniye 14, Havran 10, Savaştepe 7, Ayvalık 54, Manyas 6, Erdek 6, Kepsut 5, Balya 1 ve Avşa'da vakamız yok. Genel vakamız 1008, vefatımız 64, 100'e yakın vatandaşımız tedavi görüyor ve 800'ün üzerinde de taburcumuz var. En fazla koronavirüs vakası görünen ilçemiz ise sırasıyla Bandırma, 6 Eylül, Edremit ve Karesi. Evet, şimdi konularımıza yine devam edelim.
Hı hı.
Mesela geçtiğimiz hafta içerisinde Bandırma'da, Ayvalık'ta, Edremit'te, Altınova'da, Altınkum'da vaka sayılarının arttığı, işte ölümlerin çok fazla olduğu gibi söylentiler var sosyal medyada.
Hı hı.
Kesinlikle bu söylentilere kulak asmayın. Balıkesir Aktüel TV'nin Facebook, Instagram ve Yeni sitemiz de yayına girecek. Yeni sitemizden haberleri takip edin. Böyle sosyal medya safsatalarına fazla, yani bu kadar 96, mesela biz diyoruz ki 64 ölüm. Yani diyor ki birisi saklıyorsun diyor. Birisi çok yazmışsın diyor. Yani bizim az yazmamızla çok yazmamızla bir şey kazanmıyoruz.
Bize bir faydası yok.
Bize faydası yok.
Evet.
Aksine şu rakamları verirken uğraşıyoruz ve yoruluyoruz.
Evet, araştırıyoruz her yerden, teyit ediyoruz, doğrulatıyoruz.
Şimdi ben diyorum ki 139 vaka var diyorum 6 ilde. Birisi diyor ki 140 yazmışlar. Yani 140 olabilir. Ben vakayı aldığımda 139'du. Yani birisine bulaştırmıştır, 140 olmuştur. Şimdi ben alarm takmadım ki insanlara.
Evet.
Yani ben bugün aldım. Bugün itibariyle aldığım vaka sayısı bu. Yarın bu. Şimdi bir kişinin, süper bulaştırıcı bir kişinin 500 kişiye bulaştırdığı söyleniyor. Yani şimdi böyle bakmak lazım olaya.
Evet, evet. Çok fazla.
Yani
Böyle bir durumda da bir iki kişiye takılmamak gerekiyor.
gazeteci arkadaşlarımıza da bu anlamda yüklenilmesin. Diğer gazeteci arkadaşlarımıza da yükleniliyor.
Gündemle ilgili son söylemek istedikleriniz de varsa buradan vatandaşlarımıza söyleyebilirsin.
Ekonomi biraz sıkıntıda. Çalışmaya devam edelim. Ben Türkiye'nin önünün önümüzdeki süreçte çok açık olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii bir eşiğimiz var. O eşiği aşmamız lazım. İktidar ve muhalefet başka bir dünyada, sokak başka bir dünyada. Lütfen artık iktidar ve muhalefet olarak sokağın sesine kulak verelim. Bakın sokak ben siftah yapamıyorum diyor. Sen diyorsun ki HDP yürüyüşü başlamış. Sokak diyor ben çay içecek parayı bulamıyorum diyor. O işte hukuk mücadelesini bilmem ne kazanmış diyor. Sokak başka bir şey söylüyor, siyasiler başka bir şey söylüyor. Lütfen sokağın sesine kulak verelim ve böyle daha iyi sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bu programı canlı olarak da yapacağız önümüzdeki süreçte. Balıkesir'in gündemini 2 günde bir, 3 günde bir, belki haftada bir,
Evet. Konularımız biriktikçe, sorularınız geldikçe size yanıtlamaya, çözüm bulmaya ve buradan dile getirmeye çalışıyoruz.
belki de her gün, her gün de olabilir. Yorumlarımla umarım sizleri fazla sıkmamışımdır. Programın başından bu yana Şeyda ile beraber konuşmaya devam ediyoruz.
Estağfurullah.
Ben tabii biraz fazla konuşuyorum. Şimdi programımız canlı olmadığı için yorum olarak hem paylaştığımız videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ya da balikesiraktuel@gmail.com hesabına ayrıca nerelere istersen sen de söyle yazabilirler.
Balıkesir Aktüel Facebook'a, Aktüel TV Balıkesir Instagram'a mesajlarınızı bize iletebilirsiniz. Sormak istediğiniz, çözüm bulunmasını istediğiniz sorunlar, konular varsa bize iletin. Biz buradan sizin için dile getirelim, konuşalım, yorumlayalım.
Uzun bir süredir programlarımıza ara vermiştik. Biz programlarımıza ara verince farklı web TV'ler de kurulmuş. Aktüel TV her zaman 4 yıl önce ilk kurulan web TV'ler arasındayız. Bundan böyle de yolumuza bu şekilde yeni içeriklerle devam edeceğiz. Aktüel TV yoluna daha kaliteli programlarla devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Bizi izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.